Arkadaşlar selamlar, merhabalar. Bugün haftanın ilk günü sizle beraber Şişecam'ı bir kontrol edeceğiz. Teknik olarak ne yapıyor arkadaş? Arkadaşlar teknik analize başlamadan önce kanalıma abone olur. Videolarımı izledikten sonra beğeni yaparsanız ve altına bir kelime de olsa yorum yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü kanalımız sizin desteğinizle büyüyecek. YouTube algoritması bunlara göre çalışıyor. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şişecam'a bir bakalım. Şişecam şu an artıymış gibi gözüküyor. Tutunmaya çalışıyor belli bölgede. Bizim grafiğimiz daha önceden de hazır. Çünkü takip ediyoruz. Takip ettiğimiz bir hisse. Şimdi şöyle bir daraltalım. Bakalım bir şişe camımız ne yapmış. Düşe kalka düşe kalka asıl yükselişini şeyden başlamış. Tarih bir bakalım. 10. ayın 2021'in 10. ayın 20'sinde o bölgede başlamış. Gerçek yükselişini. Daha önce de yükselmiş ama düzeltmelerini çok rahat yaparak gitmiş. Şimdi bu arkadaşımız düşe kalka yoluna devam ediyor. Çünkü 200 günlüğün üzerinde. Şu hareketler yaptıktan sonra alınabilecek olan yer şu bölgeydi arkadaşlar. Şöyle şu bölgeydi. Siz mouse'u görebiliyorsanız oradan takip edin. Yani ben ona büyük bir şey çizeyim. Şu bölgeydi. Alınabilecek olan yer burası. İki defa 200 günlüğün test etmiş ve yolunu devam etmiş. Burası neresidir fiyat olarak? 12'lerdir. Hangi tarihmiş? 3. ayın başıymış. 2022. Yani çok da uygun bir yer. Buradan almış olsaydık artık 38-40'larda iyi bir kar marjı yakalamış olacaktık. 1'e 3 kazandırmış. Şişecam gibi bir kontur garanti, devlet gibi bir hissede bir yıl olmadan aşağı yukarı yani 7-8 ayda 1'e 3 kazanmak iyi bir kazançtır arkadaşlar. %100 enflasyonu çıkarsak bile bize 1'e 2 kazandırmış demektir. Şimdi son günlere doğru bakalım. Ben şurada da arkadaşa bir yükseliş trend kanalı çizmişim daha önceleri. Silmemişim. Üstüne kırıp oradan devam edememiş. Alta kırıp o bölgeden dışarı çıkmış. Biz bunu aşağıya doğru da çizebilirdik. Aynı hareket devam ederdi. Ben ellemedim. Çünkü altta 100 günlüğümüz var. 100 günlüğümüz test etme aşamasına gelmiş, tekrar dönmüş. Yani bunlar burada ne yaparlar? Teknikçileri kandırırlar. Bu bölgede 100 günlüğü test etsin. Şu bölgedeki 200 günlüğü test ettiği gibi burada da test etsin bineyim diye beklerken o seni Kandırır, yukarı atar. Biz burada ne yapacağız? Bu sefer 20 günlüğün üzerine attığı yerde biliyorsunuz bizim beyaz çizgimiz 20 günlük. Bordo olan çizgimiz 10 günlük. En kısa vadede. Bazıları 7 günlük falan takip ediyor. Ben yapmıyorum. Mavi çizgimiz 100 günlük. O şekilde yolunu devam etmiş. Biz burada ne yapacağız? Son günler değerlendireceğiz. Biz yine tekrar burada yükseliş trendine göre, kanallarına göre hareketini kontrol etmeye çalıştık. Şurada anlamsız saymayın. Arkadaşlar bu geçmişe dönük, ben ilerleterek devam ediyorum. Uzattığımız an bu arkadaşı biz bunu şuralardan çizmişiz demektir. Çok fazla çizgileri derinden uzattığımız zaman bu sefer grafik kasmaya başlıyor. Onu yapmaması için bu şekilde tedbir almış oluyorum. En azından benim portal böyle çalışıyor. Ne yaptık? Biz bunu kanallarını ala ala yükselttik. Arkadaş ne yapıyormuş diye baktık. Şu kanalı kırmış, test etmiş, dönmüş, kırmış. Onun üzerinde hareket etmeye çalışmış. O hareketi neye göre yapmış? Kısa dönem Fibonacci seviyelerini biz belirledik. Bakın arkadaşlar kötü yapmışsınız demeyin, düzeltelim. Yine aynıdır o. Şimdi şu bölgede Fibonacci direncini test etmiş. 3 sefer geri dönmüş. Tekrar alt bölgeye destek almış. Tekrar devam etmiş, kırmış. Şu an gidiyor ama gidip arkadaş Fibonacci'nin üst seviyesini kontrol etmemiş. Şu an itibariyle yükseliş trend kanalının üzerinde hareket ediyor. Yani teknik analiz olarak baktığınızda, öğrenmeye çalıştığınızda arkadaşlar bunu bu şekilde değerlendiresiniz diye ben bunları anlatıyorum. Yoksa şuradan şuraya geldi, buradan buraya gider, şu şu yaptı, bu bunu yaptı. Ben bu videoyu 3 dakikaya 5 dakikaya sığdırır, keser atarım. Bazısının işi bilen için işine yarar. Yani ortalama teknik analizden anlayan arkadaşların işine yaramayabilir. Öğrenmeye çalışanların işine yaramayabilir. Bu videolar teknik analize en azından bir grafiğe baktığı zaman okumaya çalışsın arkadaşlar diye ben bilinçli olarak birazcık daha uzun tutuyorum. Yani teknik analizi bilen arkadaşlar için sıkıcı geliyor olabilir. Onların affına sığınıyorum. Onlar da öğrenmeye çalışan arkadaşlarımızın yerine koysunlar kendilerini. O şekilde değerlendirsinler. Bana kızmasınlar diyorum. Şimdi arkadaşlar son günlerdeki hali bu. Biz şimdi bunu neyini yorumlayacağız?
Nereye kadar düşer? Düşerse, kırarsa nereye kadar gider? Onu da cevaplandırıp videomuzu sonuçlandıracağız. Burada tutunmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi hala yeşil, kırmızıyı yakmıyor. Sabahtan aşağıya vermişler, kırmızıymış. 10 günlüğü bir test etmeye çalışmış. Eğer kırarsa 10 günlükte tutunamazsa gelecek olduğu yer Fibonacci destek oranı 36.80'leri arkadaşlar test edecektir. Çünkü pivot destek direnç noktası olarak değerlendirebilirsiniz bunu. Orayı da kırarsa gelecek olduğu yer hızlı gelmeyeceği için şu bölgelerde burayı test edecektir. 36'lara gelecektir. Orayı da kırarsa bir alt bölgesi Fibonacci destek direnç oranı 33.60'lara gelecektir. Eğer buralarda oyalanmazsa 100 günlüğünü yukarı çekemez. Çekemez. Hızlı gelirse 100 günlüğü trend çizgisinin başlangıcın alt bölgesi, Fibonacci destek oranı hepsi bu bölgede. Burayı test etmek isterse 32'lere kadar arkadaşlar geri çekilebilecektir. Bu hisse düşüyor anlamına gelir mi? Hayır, gelmez. Çünkü hem 100 günlüğün üzerinde kalmış olacak hem de bizim asıl ana trend noktamız 200 günlüktür. 200 günlüğün üzerinde olacak olduğu için bunlar ortalama doldur boşalt yaptıkları yerlerdir. Hisse düşüyor anlamı çıkarılmasın. 100 günlüğü kırar, kırar test eder, tutunamaz, aşağı doğru devam ederse o zaman hissemiz düşüyor demektir. Buralar normal kısa vadede düşüşler yükselişler olarak algılamanız gerekiyor. Ha, buraya geldiniz, karınızı yedirmek istemiyorsanız buralarda tedbirinizi alacaksınız. İki kanal içerisinde nerede duruyorsa doldur boşaltlarınızı yapacaksınız. Kısa vadede trend yapan arkadaşlar için bu fiyatları açıklıyorum. Kısa kısa fiyatları. Yoksa orta ve uzun vadede şişeyi taşıyan arkadaşlar için kısa vadedeki fiyatların bir önemi yoktur. Onlar için uzun vadeli bakış açısı önemlidir. Onlar 100 ve 200 günlükleri takip ederek devam edebilirler. Ben kırsa da satmıyorum diyenlere saygım var. Onlar da kendi tercihleridir. Eğer burada tutunur, üzerinde kalır, yukarı doğru devam ederse Fibonacci üst bandımız var. Neresidir? Oraya gelecek. 42. Onu kırdı geçti. Burada da şu yükseliş trendimizi test edecektir. 43,5'lar filandır. Artık o günkü durumuna göre 44 olur, 43 olur, 43,5 olur. Orayı test edecektir. Orayı kırarsa üst yukarısı neresidir? Şimdi grafiğimizi bir kısaltalım. Bakalım Fibonacci'nin üst bandı neresi? Biz bunu tekrar buradan kanal çizerek de gideriz. Bakın aynı şey çalışacak yine. Şunu şöyle bir paralelini alalım. Şunu şuraya. Biz de bugün dalga geçiyor.
Göresiniz. Siz de kendiniz çizesiniz diye yapıyorum. Koyduk. Üst bandını aldık. Bu oyalana oyalana giderse bu kanal çizgisinin üst bandını yine tekrar buralarda yakalayacaktır. Fibonacci oranıyla eşitlenecektir. Şurası o şekilde devam edin. Çünkü her şey çizersek hem grafiğimiz çorba olur hem de sizi şey yapar, yorar. Tavsiye etmiyorum. Şöyle dursun. Ben arkadaşı şöyle daraltalım. Şimdi 50 ve 52'ler arasında tutunmaya çalışacaktır. Neresidir burası? 50-40'lar. Üst band. Buraya test edecek. Eğer bunu kırdı. Güçlü bir şekilde kırdı. Üzerinde kalmaya çalıştı. Gider. Çok özel bir haber yoksa, bam bam yapmıyorsa gider. Geçer. Tekrar gelir. Bunu test eder. Buradaki teyidi aldıktan sonra yukarı doğru döndü mü tekrar biz onun oranlarını hesap ederiz. Orada bir videoda çeker ve sizi yönlendirmeye çalışıyoruz. O da nereye gidecektir? İlk gelecek olduğu yerler 56'lardır. 60'ları zorlayacaktır. O şekilde değerlendirin. Elinde uzun vadeli tutmak isteyen arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. O bizim için çok değerli. Algoritmayı o harekete geçiriyor. Ve altına bir kelime de olsa yorum yapmaktan çekinmeyin. Bizi mutlu edersiniz. Videomu abone olun. Abone olun. Şimdilik Şişecam'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bizi desteklemeye devam edin. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.